Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla hepiniz geldiniz. Arkadaşlar bugün Arkadaşlar bugün yirmi tane bundan alacağız. Açacağız. Daha bu şimdi neden on dokuz? Çünkü ben az önce yanlışlıkla bunu açtım. Yani ve bundan da sihirli kaydırma çinleme oyuncağı çıktı kombin yani. Neyse arkadaşlar bundan yirmi tane aldım. Bir tanesini yanlışlıkla açtım şu an. Zaten o gün de bir tanesini yanlışlıkla açmıştım. Ama bunun çıkmayan bir şey çıkmış. Çok mutluyum. Daha video bile yani video bile çekmeden robot balon çıkmıştı bana, çok mutlu olmuştum. Neyse arkadaşlar o zaman açalım. Bu arada bunlar e, yüz doksan dokuz box. Yani hep yani bundan yirmi tane aldım. on ya on dokuz tane daha aldım. Toplamı çok box gitti. Neyse arkadaşlar bu videoyu yapabilmek için. Neyse arkadaşlar o zaman videomuz başlasın. Ve hemen ikinciyi de açıyorum. Ya açamıyorum, yüzüm gözükmüyor ya. Bunlar ne kadar büyük. Yüzüm gözükmüyor. Yani. Evet arkadaşlar ya. Common çıkıyor. Arkadaşlar bize bir rara gönderin. Rara gelsin. Arkadaşlar bir dedim ve rara geldi. Arkadaşlar ben buna bayılıyorum. Kaç kez çıkarsa çıksın bayılıyorum bundan. Çünkü videoda bir tane çıkmıştı. Var ya bayıldım ben buna, bayıldım. Ne kadar çıktı vallahi çok mutluyum. Evet arkadaşlar. Bu arada ben Evet arkadaşlar üçüncü, dört müydü? Dördüncüye geçelim. <gasps> Cadı pervanesi, bu da rare, çok iyi. Bunu bende var ama tekrar ama bunun çıkmasını sevindim. Yani bende olan şeyleri bile seviniyorum çünkü var common ya da common çıkmıyor. Arkadaşlar bunu da açalım. Hadi kardeşim, hadi sen de bir rare. Common. Arkadaşlar common sevmiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi, hadi çıkmayan bir şey gelsin çünkü onlar hep çıktı. Ya bu da çıktı. Neyse arkadaşlar bizi bir kuaföre gelelim. Kuaförde açalım. Kuaför. Evet arkadaşlar şu an kuaförde açıyorum. Kaç tane hediye? on dört kaldı. Neyse arkadaşlar açıyorum açıyorum. Rara gelsin, Rara gelsin, Rara gelsin. Robot balon. Ya bu arada ben bunu uçamıyorum. Ne acaba? <laughs> Hepsi uçuyor böyle büyük olanı. Arkadaşlar var ya bunu yanlışlıkla ben geçen açmıştım ya daha video başlatmadan. Ve robot balon çıkmıştı. Kaç gün, iki gün önce falan açmıştım. Robot balon çıkmıştı. Yine robot balon çıktı. Güzelmiş ama tek görünüşü var ya, uçmuyor ya. Mesela bunlar uçuyor. <laughs> Bu da zıplıyor böyle. Mesela arkadaşlar evet bunu da açıyoruz. Yedinciydi sanırım.
Common çıktı. Neyse, güzel güzel. Evet arkadaşlar, kaçıncı bilmiyorum. Ve açıyorum. Hadi rare falan gönder bak. Yani daha da kötü olabilirdi. Common gelebilirdi. Neyse. Çünkü ben şuraya geçeyim. Şurada petler şey yapılıyor ya. Oraya geçeyim bir. İşte bu. Arkadaşlar bu bir bu bir bug gibi bir şey arkadaşlar yani. Buraya geçiyoruz. Hemen bize rare gibi bir şeyler geliyor. Valla buranın uğuru var. <laughs> Arkadaşlar buraya kesinlikle gelin. Buranın var, buranın uğuru vardı. <laughs> Hadi hadi çık. Hadi rare rare rare. Common geldi. Az önceki şanslı geldi ya. Az önceki şanslı rare geldi. Neden acaba? Evet arkadaşlar, bunu da açıyoruz. Hadi hadi rare ultra rare falan. Ya ben de yer değiştiriyorum. Oturayım şuraya. <laughs> Otururken açacağım. <laughs> Otururken açacağım. Evet arkadaşlar, bakın ne çıkıyor. Robot falan. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar bari bir ultra rare gelsin ya. Hadi arkadaşlar ultra rare gelsin bari. Hadi ultra rare, ultra rare. Şansa bak arkadaşlar, bir dakika. Açıyorum, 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 açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Bakalım. Arkadaşlar rare gelsin ya. Rare gelsin, olmazsa ultra rare gelsin ne olur. Common geldi ya. Common common istemiyorum. Ya hadi ya, senin senin için yüz doksan dokuz box harcadım be. Common geldi. Senin için kaç box'ım gitti biliyor musun? altı bin box'ım vardı, hepsi gitti senin için ya. Bu hediyeleri almak için altı bin box'ım gitti arkadaşlar. O hediyeleri hepsini almak için box'ım bile etmedi. Hadi hadi güzel bir şey gönder. <gasps> Güzel bir şey gönderdi. Uncommon ama çok güzel arkadaşlar, şuna bakın. Bu nasıl uncommon olur ya? Bu uncommon olsa bile çok güzel arkadaşlar. Bayıldım arkadaşlar. Vallahi çok mutluyum. Arkadaşlar vallahi bunlar çok harika ve bir tane daha kalmış. Hadi bir tane de gelsin. Hadi bir tane daha. Ne çıkacak? Uncommon. Boş verin arkadaşlar. Yani sonuçta neler çıktı? Uncommon, Common, Uncommon, Uncommon, Rare, Rare, bundan bir tane daha Rare, Common, yok, Common, Common, Falan filan falan filan. Ve arkadaşlar bir de bu çıktı. Var en beğendiğim bu. Geçen videoda da bu çıkmıştı. Var ya, ikisini de bayıldım yani. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda bu on tane Legendary çıkma şansı daha yüksek olabilir. Neyse şimdi az öncekinin Legendary çıkma şansına bakalım. Merhaba arkadaşlar, geldim. Hediye yerinden bakıyorum hemen Legendary şansına. Gördüğünüz gibi doksan dokuz box ve Legendary şansı yüzde bir nokta elli dört. Yani Legendary çıkabilirmiş ve burada Ultra Rare şansı da daha çokmuş Ultra Rare şansı ya. Şunda Ultra Rare çıkmıştı. Çünkü Ultra Rare şansı yüzde iki iken çıktı Ultra Rare. Bunda Rare'de daha çok çıktı yüz yirmi. Ama burada Ultra Rare yüzde sekiz nokta beş yani nasıl çıktı? Tabi burada yani şansa göre bundan Ultra Rare çıkamazdı. Bundan da Ultra Rare çıkardı. Tabi bundan <laughs> belki çıkardı. Neyse arkadaşlar, valla bana göre bundan Ultra Rare çıktı arkadaşlar bende. Ee, bundan da Rare'ler çıktı. Rare'ler daha fazla çıktı bunda. Çünkü bundan da bir tane Rare çıktı. O kadar. Arkadaşlar bunun Rare şansı daha yüksek sanırım. Neyse arkadaşlar, ben çok sevindim. Şimdi bu büyük olan da on tane almıştım. dört yüz doksan dokuz box. Ve şimdi neyse arkadaşlar, sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda onu açacağız arkadaşlar. on tane aldım, onu açacağız. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın.